Bu hafta Pozantı'dayız. Gördüğünüz gibi şu anda da karayolunun hemen yanındayız. Bütün arabalar gelip geçiyorlar. Şimdi biz de gidelim, Pozantı'yı gezelim, görelim ve sizlere gösterelim. Pozantı'ya geldiğiniz ilk olarak Çınaraltı lokantasına geliyorsunuz ve o enfes çorbaları içiyorsunuz. Çünkü Pozantı'ya geldiğinizde bize dediler ki Çınaraltı'nda muhakkak çorbanızı için. Biz de şimdi çorbamızı içiyoruz. Pozantı'ya geldiğimizde ilk durağımız Pozantı Belemedik oldu. Belemedik ilçenin dokuz kilometre kuzeyinde Çakıtçayı kıyısında yalçın kayalar ve çam ormanları ile kaplı yeşil ve çok sakin bir yer. Buraya ilk olarak Alman işçiler gelmiş demir yapımı için, demir yolu yapımı için. Daha sonra buradan demir yolu bittikten sonra buradan ayrılmışlar ve buraya odun kesmek için ormancılar gelmişler ama onlar buraya yerleşmişler. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında burada bir e, toprak kayması olmuş. Toprak kaymasından sonra insanlar mecburi olarak burayı terk etmişler. Ama şu anda yine yaşayan halk var fakat çok az sayıda. Ama burası gerçekten herkesin gelip dinlenebileceği çok sakin, sessiz bir yer. Bir de yan tarafımda yaklaşık iki yüz yıllık bir çınar ağacı var. Bunu, e, ağacın adına da anıt ağacı demişler. Gerçekten burası çok güzel, sessiz, sakin. İsterseniz şimdi burayı birazcık gezelim.
Belemedik'te yaşayan bir aileyle birlikteyiz. Teslime Tuncel. Teslime Hanım, burada yaşıyorsunuz. Burada yaşamak nasıl bir şey?
Vallahi benim için çok güzel bir şey. Yani benim özlediğim bir şeydi. Uzun yıllar kalabalık bir şehirde yaşadığım için burası bana göre, yani zaten doğup büyüdüğüm yerde. Ondan sonra özellikle de böyle sessiz sakin olması çok hoşuma gidiyor. Güzel.
Ee, siz emekli olduktan sonra geldiniz buraya.
Emekli olduktan sonra ama çocukluğum da burada geçti. Burada okudum. Burada doğup büyüdüm. İlkokulu burada okudum. Ondan sonra emekli olduktan sonra tekrar döndüm. Hem ekonomik olsun diye hem de yani güzelliği için.
Çocuklarınız nasıl, burayı seviyorlar mı?
Onlar da çok seviyorlar. Bayılıyor. Onlar da çocukluklarından beri gelince tatillerde falan geldiler. Çok seviyorlar.
Peki burada üç aile yaşıyormuş. Kışın zor olmuyor mu bu sizin için?
Vallahi o zorluklara alışıyorsun. Yani zorluğu var, çok çok zor. Yani ona alışmak mümkün değil de artık sineye çekiyorsun. Mesela elektrik, su, ondan sonra ne bileyim telefon. Bunlar çok insani ihtiyaçlar.
Peki e, oldu, hasta oldunuz ve hastaneye ihtiyacınız oldu veya herhangi bir durum oldu.
Aa işte.
Ne yapıyorsunuz o durumda?
Vallahi hasbelkader yaşıyoruz o zaman. Yani yok, ancak tren imkanı, tren var, karayolda yok burada. Yani var ama geçici.
Çünkü dokuz kilometre uzaklıkta, çok uzak değil buraya ama çok uzak olmamasına rağmen elektrik ve su sıkıntısı yaşıyorsunuz.
Evet.
Telefon sıkıntısı yaşıyorsunuz.
Yaşıyoruz. İletişim aracı da yok. Mesela siz arabayla geldiniz ama kötü bir yol.
Hiçbir şey. Evet.
Mesela oradan biz buradaki arabası olmayan insanlar gidemez. Zaten yok. Kimsenin de arabası yok.
İmkansız.
Trenle. Öyle, ancak öyle ona göre.
Trenle gidiyorsunuz.
Sonra
Siz evin içerisini yaptınız, kendiniz yaptınız, kendiniz için.
kendimize tamamen kendi imkanımızla, yani doğal imkanlarla diyeyim.
Burası zaten size ait değil, burası devletin.
Değil, ben kirayla oturuyorum.
Evet.
Demir yollarından kiraladım yani burayı.
Hı hı, kiraladınız.
Oturdum, evet.
Peki buranın kirası ne kadar?
altmış milyon.
At, aylık altmış milyon.
altmış, evet.
Evet, burada oturuyorsunuz. Gerçekten burası çok nostaljik, çok güzel bir yer.
Evet, benim için öyle.
İsterseniz şimdi içeriği gezelim, dolaşalım.
Tabii. Tabii, buyurun.
Belemik'ten Pozantı'ya doğru dönerken gerçekten yolun her iki kısmı da sert dağlar, kayalarla dolu. Ama burası muhteşem bir yer. Tam bir doğa harikası bir yer. Yan tarafımızda Çakıt Çayı var.